Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün karşınızda efsane bir videoyla da hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün evet üç hafta. Bakın artık arayı açmamaya başladık. iki ay üç ay oluyordu. Bazenleri beş altı ay oldu oldu. Ama artık videolara devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir içerikle beraberim sizlerle. Bugünkü içeriğimizin adı arkadaş trolleme arkadaşlar. Çok severseniz iki, üç, dört part diye çekeceğim arkadaşlar. Bugün Toygar arkadaşımıza e, bir kışkırtma yapacağız. Diyeceğiz ki biz senin bisikletlerinin frenlerini bozduk, tutmuyor falan diyeceğiz. Sonra bir kötü haberimiz daha var diyeceğiz. Diyeceğiz ki siz bizim binaya geldiğiniz için yönetici sizi dava etmiş diyeceğiz. Böyle korkutacağız, bakalım tepkisi ne olacak. Bu arada şu an beş yüz kırk abonesi, hepinize te-, çok kez teşekkürler arkadaşlar. Ee, beş yüz elli abone olalım inşallah. Sonra da altı yüz abone derken bin aboneye ulaşırsak çok güzel olur arkadaşlar. Çok fazla va-, vakit kaybetmek istemiyorum. Hatırlarsanız bu arada Hüseyin Alacahan'a kışkırtma diye bir video çekmiştim. Onu da işte buraları falan ya da linkini aşağı koyuyorum. O video gibi olacak arkadaşlar. İzleyenler biz yani biliyordur zaten, izlemeyenler de o videoya gidip izleyebilir. İyi, o zaman fazla lafı tekrardan uzatmadan haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, haydi bakalım Toygar arkadaşımızı arayalım. Şu an arıyoruz. Hadi bakalım çalıyor. Alo, ne yaptın?
Ne yapayım, sen ne yaptın?
İyi ya, ya Allah var yani, tekrardan çok çok özür diliyorum da benim sana kötü bir haberim var, iki tane.
Efendim, ne diyeceğim?
Şimdi aga, e, önce şeyi söyleyeyim istiyorsan. Hani siz bizim binaya geliyordunuz ya,
Ee,
yönetici sizi mahkemeye vermiş.
sonra?
İşte daha işte böyle parasal bir miktarda böyle beş altı bin lira açmış da onu bir söyleyecektim. Bir de senin bu bir şey bisiklet sürüyorduk, frenlerini bozmuş bir tık olabiliriz.
Kim? Kim sürüyordu?
Valla o, o kadar hatırlamıyorum, çok kişi sürdü. Hangisinden dolayı kaynaklandığını bilmiyorum da.
Ne zaman sürdünüz?
Ya işte ne kadar oluyor, bu hafta sürdük.
Ne zaman işte, ne zaman?
Ya iki üç gün oluyor.
Kim sürdü söyler misin hadi?
Aga bak, birden fazla kişi sürdü. Bir kişi sürdü diyemem. Hangisinden dolayı kaynaklanıyor bilmiyoruz.
Kim sürdü hadi söyle.
Bak kimler sürdü sana söyleyeyim. Ben sü-, ben sürmedim aslında biraz.
Sonra?
Ee, Ali Kerem biraz sürdü ama Ali Kerem de o kadar sürmedi. <laughs> Hüseyin sürdü. Bir de Ali Kerem biraz sürdü.
Ne kadar?
Ya ne bileyim beş on dakika falan, hani şayla bisiklet sürüyorduk ya, onun gibi.
E tamam.
İşte haberin olsun, biraz frenleri.
Frenlere ne oldu?
Frenler tam tutmuyor herhalde. Ön ön müydü arka mıydı, ikisinden birisi tam tutmuyor.
Tamam o zaman.
Ee, bir de dediğim gibi bu mahkeme olayı daha tam da kesin de değil.
Yapacak bir şey yok.
Hmm.
Hüseyin ve Kerem'den kaç lira alacağımız belli zaten.
Ee, bu dediğim gibi mahkeme işi tam şey değil. Nasıl diyeyim? Tam, aynen tam kesin değil.
Kesin değil. Ya nasıl yapsın? Yapamaz ki hayatta.
Ya şey yapmış, e, izinsiz mülkiyete girme gibi herhalde, o suçtan dolayı yargılanıyor.
Tamam.
Öyle yani, onu söylemek istedim. Tamam, e, bu şey ama dediğim gibi tam birini suçlama da.
Tamam.
Öyle söyledim sana. Tamam o zaman.
Sen dışarı çıkacak mısın?
Bugün mü? Ee, bugün video atacağım ya. Bu o,
Atma. Yarın at. Tamam mı?
senle de hem bisiklete bakmış oluruz. Biraz drift attık, lastik de eskimiştir büyük ihtimalle.
Attık. Sen de attın.
Ya bir kere attım.
Tamam.
Ne oldu, yazıyor mu bir kenara? <laughs> Evet arkadaşlar, Toygar'a bayağı güzel bir kışkırtma yaptık. Öyle yani, güzel bir video oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. beş yüz elli abone yolunda destek vermeyi unutmayın. O zaman arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Arıyoruz bakalım. Şaka olduğunu söyleyeceğiz. İnşallah sinirlenmez. Togi şaka yaptım.
Ya yalanını götür.
Bak dur. Vallahi bir kapatma, bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Ama e, bir konuda dürüst olacağım ama kızmayacağına söz vereceksin.
Ya söyle hadi.
Ben sana kışkırtma videosu atacaktım YouTube'a.
Ee?
İşte o yüzden söyledim. Kızma. <laughs> Şu anda zaten videodayız. <laughs>
Ya sen harbi.
Atarım değil mi? Sıkıntı olmaz.
Atma.
Atayım hadi. Bak part iki atacağım daha.
Partik atacaksan at.
Tamam, söz atacağım. Hakkını helal et, öyle yani. Tamam o zaman.
Hadi görüşürüz.
Kaçta çıkak? Altı buçuk gibi mi?
Aynen.
Tamam o zaman, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
<laughs>